Gel. Gelin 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 gelin. Börek getirdim size. Börek börek börek. Koşun. Arkadaşlar ileri görüyor musunuz ama şurada bir sürü çocuk buraya koşuyor. Lokman'ın hikayesi arkadaşlar. Lokman'ın hikayesi. Hey. Ne yapıyorsunuz? Hadi herkes lokmasını alsın. Hı. Afiyet olsun çocuklar. Afiyet olsun. Nasıl yiyorlar, nasıl yiyorlar. Nasıl acıkmışlar arkadaşlar. Ne yapalım, mamamız yok, böyle getirdik ekmeğimizi. Nasıl yiyorlar. Evet, bugünkü menüde bu var çocuklar. Karamelek hastanedeydi 2 gün. Sizle uğraşamadı, arkadaşlarını gönderdi.